Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz ay Bitexen üzerinden çok güzel bir airdrop sayesinde gerçekten çok güzel kazançlara ulaştık. Birçok arkadaşımız bize özel mesajdan kazandıkları paraları attıkları zaman gerçekten çok mutlu olduk. Çünkü hem bizler kazanabildik hem de sizlere kazandırabildiğimiz için bu durum bizi inanılmaz mutlu ediyor. Şu anda Bitexen'in o paylaştığımız airdrop'u güncellenmiş haliyle devam ediyor. Bunun yanı sıra bir de Bitexen borsasının çıkarmış olduğu Bitexen Club uygulaması üzerinden de farklı kazanç yöntemleri var. Bu videomuzun asıl konusu olan soru cevaplayarak, yani çok basit kripto para piyasasıyla alakalı hem öğrenebileceğiniz, yani cevaplarken bir şeyler öğrenebileceğiniz, hem eğlenebileceğiniz, hem de bir yandan para kazanabileceğiniz çok güzel bir kampanya. Ödülleri öyle çok yüksek değil, hani aman aman oturup bir günde işte yüzlerce lira dolar kazanabileceğiniz bir kampanya değil ama en azından öğrenci arkadaşlarımızın en azından oturup günde elli lira yüz lira kazanabileceği, aylık en azından bin lira bin beş yüz lira gibi bir pasif gelir, bir ek gelir kazanabilecekleri bir uygulama. O yüzden bu videoda bunu anlatacağız. Haydi gelin hep birlikte Bitexen ve Bitexen Club'la nasıl para kazanılabiliyor detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak en üstte görüyorsunuz Bitexen'de beş bitexen token nasıl kazanılır? Zaten bunun detaylı videolarını biz çok paylaştık. Şimdi tekrar bir anlatacağım sizlere. Bunun için arkadaşlar ilk olarak hemen şuradan göstereyim. Girdiğiniz zaman burada size Bitexen'li yaptığın her arkadaşına ve sana beşer bitexen veriyoruz. Aynı zamanda ödediğin komisyonun yüzde beşi ve referanslarının ödediği komisyonun da yüzde onu sana hediye diyor. Yani burada mesela benim referans kodum var. Bu kendi kodunuz üzerinden arkadaşlarınızı davet ederseniz eğer onlar kaydolduğu zaman beş bitexen token kazanacaklar. Bu da bugün yaklaşık elli elli beş liralık bir paraya tekabül ediyor. Ek olarak onların Bitexen'de yaptıkları bütün işlemlerde Bitexen'e ödediği komisyonlardan siz de pay alacaksınız. Böyle çok güzel bir kampanya arkadaşlar. Kampanyanın ödülü daha yüksekti, yirmi Bitexen'di. Ama sonradan bir Eylül'den sonra bu yirmi bitexen ödül beş Bitexen'e düşürüldü. Eğer sizler bir Eylül'den önce kayıt olduysanız ama K Y C işleminizi tamamlamadıysanız bir Eylül'den sonra da, yani şu anda da K Y C işlemini yapsanız yine yirmi bitexen kazanacaksınız. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu airdrop'u zaten yapmıştık. Zaten çok fazla paylaştık. O yüzden şimdi asıl konumuz olan Bitexen Club ile nasıl kazanıyoruz bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak arkadaşlar şimdi Bitexen Club'ın ana sayfasına geldiğimiz zaman burası isminden de anlayabileceğiniz üzere doğrudan Bitexen'e ait olan ve Bitexen'in stake gibi veya farklı böyle hediye dağıtımlarını yapacağı bir platform olarak oluşturuldu. Burada konser biletleri hediye ediyorlar. Farklı festivallerin veya mesela önümüzdeki Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinin maç biletini hediye, hediye ediyorlar. Kupa hediye ediyorlar. Bunun için de sizden istedikleri basit şeyler. Mesela diyor ki işte e, şu coin'i al, stake et, bir ay boyunca burada stake'li kalsın. Bunun karşılığında biz sana Mesela beIN Sports taraftar paketi verelim diyor bir aylık. Yani bu tarz şeyler veriyor. İşte e, sinemalardan mesela bilet hediye ediyor. Bu tarz ödüller, güzel güzel şeyler veriyor. Diğer taraftan da yine bizim bu videoda özel olarak anlatmak istediğimiz şey arkadaşlar, burada Club Akademi ekranında size sorulan soruları cevapladıkça para kazanıyorsunuz ve puan, ya daha doğrusu puan kazanıyorsunuz ve bu puanlarla uygulama üzerinden fan token satın alabiliyorsunuz. Yani tamamen para ödemeden, hiçbir şekilde bir yatırım yapmadan bedavadan para kazanabiliyorsunuz. Şimdi geldim burada başlaya tıkladım. Görüyorsunuz burada kolay, normal, zor, uzman ve prof şeklinde beş tane farklı kategori bulunuyor. Bu kategorilerin tabii ki zorluk seviyeleri bayağı farklı oluyor. Mesela ben kolay kategorisinde on sorunun sekizini dokuzunu doğru cevaplayabiliyorken prof kategorisinde genelde on sorudan altı tanesini anca cevaplayabiliyorum. Diğer yani diğer kategorilerde de böyle sıra sıra artıyor. E, tabii ki kazandırdığı puan ve dolayısıyla para da değişiyor. O yüzden Prof kategorisini kullanabilirsiniz. Bu arada soruları Telegram grubumuza atalım mı onu düşünüyoruz. Eğer atmamızı istiyorsanız lütfen açıklama kısmından Telegram'a gelin ve yorum kısmından da cevapları atmamızı isterseniz yazarsanız lütfen bunu da belirtin. Arkadaşlar bu arada M X C borsasındaki kampanyamız devam ediyor. Açıklama kısmına bıraktığımız M X C linkiyle kayıt olup aynı gün içerisinde K Y C yaparsanız ve birkaç şartımız daha var. Hepsi açıklama kısmında yazıyor. Bu şartları yerine getirirseniz M X C borsasında bir kısmı çekilebilir. Toplam elli beş dolar bir ödül kazanabiliyorsunuz. Gate nokta i o'da da yine aynı şekilde çok güzel bir kampanyamız var. Toplam çekilebilir iki yüz doları kayıt olan arkadaşlara pay edeceğiz. Şu anda katılım çok düşük. Kişi başı ortalama otuz kırk dolarlık bir kazanç olacak muhtemelen. Sizler de eğer Gate nokta i o'dan ve M X C'den bu kazançları elde etmek istiyorsanız lütfen bu kampanyalara da katılmayı unutmayınız. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi mesela ben gösterme amaçlı kolay testine gireyim. Şimdi kripto ekosisteminde kendi araştırmanı kendin yap. Bu e, diyor arkadaşlar, do your own research açılımıyla cevap bu. İkinci soruya gelelim. İkinci soruda e, S E C'in açılımı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu. Bunu da devam diyelim. Mesela bu şekilde basit sorular geliyor. Bear trap ne demektir? Ayı tuzağı demektir. Mesela ben bunu doğru cevapladığım zaman böyle böyle puan kazanıyorum. Değeri altın, dolar veya euro gibi varlıklara endekslenerek belirlenen kripto paraların ne denmektedir? E, sabit coin yani stabil coin denmektedir. Ben bu soruları da bir yandan sizlere göstermiş oluyorum. T R X tabii ki Tron'un e, token'ıdır. Daha doğrusu coin'idir. Bitcoin protokolüne kimler katkıda bulunabilir? Merkez Bankası, Vladimir Putin veya Mark Zuckerberg değil, herkes katkıda bulunabilir. Bunu da böyle cevaplayalım. Emir tahtaları yerine likidite havuzlarıyla çalışan ve kullanıcıların kaydolmadan kripto para alım satımı gerçekleştirebildiği merkeziyetsiz platformlara ne ad verilir? E, Decentralized Exchange yani D E X ismi verilir arkadaşlar. Merkezi olanlara yani Binance, Gate nokta i o, O K X gibi olanlara da C E X deniyor. Bitcoin'de halving işlemi mevcut şartlarda hangi yılda sona erecektir? iki bin yüz kırk olması lazımdı ama aynen iki bin yüz kırk doğru cevapladık bunu da.
Aşağıdaki kripto paralardan hangisi stabil coin değildir? Boost U S D T zaten iki kere yazmışlar. D D U S D diye bir coin var mı bilmiyorum ama muhtemelen o zaten diğer şıkları eleyerek bulduk. Bitcoin ile satın alındığı bilinen ilk ürün tabii ki pizzadır. Gördüğünüz üzere onda on yaptık ve on çarpı beşten tam elli puan kazandık. Şu anda toplam doksan puanım var. iki kez teste girdim. on sekiz doğru, iki tane yanlışım var arkadaşlar. Ve tekrar tekrar ben bu testlere girebiliyorum. Gördüğünüz üzere yüzde yirmi dört yazıyor kolay kategorisinde. Bunların hepsini yüzde yüz yaptığınız zaman üç bin dört bin puan civarı bir puanınız oluyor. Bu da tabii ki ne kadar doğru soru cevapladığınıza da göre de değişiyor. Sonra da sol üstteki üç çizgi üzerinden ödüller sekmesine geldiğiniz zaman arkadaşlar burada elinizdeki puana göre coin satın alabiliyorsunuz. Yani mesela bende şu anda doksan puan var ama ben daha yeni başladım ve iki tane test çözdüm. Bunu bir gün boyunca yapsam muhtemelen bir altı yedi bin puan toplayacağım. Ve mesela beş bin puana altı buçuk KISS token kazandırıyormuş. Hani altı buçuk KISS token ne kadar, hemen ona da bakalım. Gördüğünüz üzere altı buçuk KISS token, yani daha doğrusu tanesi yedi seksen iki, altı buçuk yaptığımız zaman da elli elli bir lira gibi bir e, meblağa tekabül ediyor. E, arkadaşlarımızla birlikte biz kontrol ettik. Bu şekilde yirmi beş liralık bir çekim yaptık ve satışı da çekimi de yapılabiliyor. Tamamen çekilebilir bir ödül. Evet, ödül çok yüksek değil. Yani günlük elli lira yüz lira, hani herkesin uğraşabileceği, uğraşacağı bir meblağ olmayabilir. Ama tekrar söylüyorum, özellikle öğrenci arkadaşlar, özellikle okuyan veya herhangi bir şekilde bir yoğunluğu olmayan, bir işi olmayan arkadaşlarımız kesinlikle buradan çok güzel paralar kazanabilir. Ben bunu düşünüyorum, böyle düşünüyoruz. O yüzden de bu videoyu bugün sizlerle paylaşmak istedik. Değerli arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Umarım yine çok bir güzel birlikte kazanabileceğimiz, kazandırabileceğimiz bir video olmuştur. Bu tarz daha fazla video için bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı, Telegram'a gelmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.